Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnellezîne âmenû ve amilussâlihâti ve akâmusssalâte ve âtüz zekâ ve âtevüz zekâ lehum ecruhum inde rabbihim felâ havfun aleyhim ve lâ hum yahzenûn. Sadakallâhul azîm. Dilleriyle Allah'ı tevhid eden, Hakk'ın birliğini ishar eyleyen, Allah'a şirikten beri kılan, kalpleriyle Allah'ın vahdaniyetine ve onun sevgili Habibi, sebebi hilkat-ı alem olan Hz. Muhammed'e gönül veren, Resul-i Ekrem'i, Resul-i Efham'ı, Rahmetellil Alemin Efendimiz'i her şeyinden, canından, malından, evladından, kasasından, kesesinden, rütbesinden, her şeyinden ziyade severek imanını kemale irdiren, bu cihanın fani olduğuna, ahiretin baki olduğuna ve kıyamet gününe bu kısa hayatın hesabını Allah'a vereceğini kabul eden, Hakk'ın cennetine talip, rızasına ragip, cemaline aşık olanlar. Yeni seneniz kutlu ve mübarek olsun. Her dinin bir sene başısı var. İslam'ın da sene başısı içinde bulunduğumuz Muharrem ayıdır. Mübarek, ihtirama layık, yani hürmete layık bir aydır. Hele 10 gün, Muharrem'in 10 günü bu, birinden 10'una kadar olan zaman, o günlerde yapılan ibadet ve taata verilen ecri sevabı bizim tarife kudretimiz yoktur. Sadakat olsun, ibadet ve taat olsun, oruç olsun, muhakkak surette ecirsiz kalmayacak, mükafatı kat be kat verilecektir. Çünkü cümle enbiyaya iltifat-ı Rabbani Muharrem ayında olmuştur. İnşallah haftaya söyleyeceğiz. Haftaya aşırı Muharrem'dir çünkü ayın, Muharrem'in 10'udur yani. Aşırı demek Muharrem'in 10'udur haftaya Cuma'ya. Yani için bugünleri ve bu geceleri gafletle geçirmeyiniz. Her saat mübarektir, her gün mübarektir. Ömrünün her gününü bayram, her gecesini kadir bil. Allah'a isyana yeltenme. Aczini bil, kavi, aziz olan Allah'a secde et.
Razzakını bil, onun bargâh-ı ehadiyetine ellerini aç. Alnını zillet ile huzurunda yere koy. İste ondan. Kullardan istediğin vakitte kullar senden firar eder. Allah'tan istemezsen Allah sana gücenir, daralır. Kulum benden istemiyor der, benden müstahni der. Resul-i Ekrem'i vasıta kıl, onunla iste. Her ne istersen iste, Resul-i Ekrem'i vasıta kılarsan Allah hiçbir zaman seni kapısından boş çevirmeyecektir, yürü gitmeyecektir. Hatta şöyle bir kıssa var da zuhur etti söyleyelim, dersimize bir revnak versin. Medine halkı vaktiyle, şimdi değil. Medine halkı daha petrol falan çıkmadan hacıların geleceklerini beklerler. Onlarından alacakları hediyeler bir hileyle geçinirlermiş. Ve borç yaparlarmış. İşlerinden bir zat, Recep namında bir zat demiş ki bu sene ben borç yapmayacağım, hesabımı sıkılacağım demiş ve borç yapmamış. İktisatlı davranmış Medine'li ama. Sen sakın borç yapma. Borç iyi bir şey değil. Medinelerin makam risaletteki derecatını söylemek için söylüyorum bunu. Hac mevsimi yaklaşmış, bir mana görmüş, rüya. Malum efendim rüyayı göz yok, madde yok, gören nedir, görülen nedir? Görmek için göz yok, göz kapalı. Madde de yok görmek için. Gören ne görüyor, görülen nedir? Hak gösterir rüyayı. Kur'an'ın, rüyanın sıdkı sadakatle bir takım manalara hamil olduğunu, vahiy ilahinin Resul-i Ekrem'e de evvela rüya-i sadıkıyla başladığını Buhari Şerif haber veriyor. Diğer hadis kitapları da var. Hidayet. Onun için müminlerin rüyaları sıhhatli çıkar, sahih çıkar. Efendim işte bazı adam, bunu da sakın bunu da kulak arkası etmeyin. Kafir rüya görmüş, kafir rüyasından ne olacak? Abdestsiz rüyasından ne olacak dememeli. Madem ki insandır, insan elbisesi giymiştir, insandır, rüyasına kıymet vermek lazımdır. Abdestsiz rüyasından demeyeceksin ne olur diye. Allah dilerse abdestli de rüya gösterir, kafire de rüya gösterir. Yani bunu da ben böyle indiği söylemedim. Yani Kur'an'dan aldığım nur ile, ondan istinbat ettiğim nur ile söyledim. Malum insanınız Yusuf Peygamber'in padişahı mümin değildir. Rüya gördü, rüyası sadakati çıktı ya, kafir diye. Ha, Cenab-ı Hak rüyayı gösterir yükseldi kişi. Yalnız bunda böyle, burada yeri değil ama artık açıldı, söylemeden geçmeyelim. Rüyayı herkese söylemeyin. Sülahada olan zatı söyleyin rüyayı. Şimdi rüyayı söylemekte. Sülahada olan zatı söyleyin. Şomazlara söylemeyin rüyayı.
Bazı kişi vardır, rüyayı tabir eder. Allahü Teala onun tabirinde onu yalancı çıkarmamak için, onu yalancı çıkarmamak için onun tabir ettiği gibi rüyayı zuhura getirir. Neyse geçiyoruz. Bu hususta çok uzun bir mesele. Bu işe geçeceğiz. Şimdi o zat bir rüya görüyor. Rüya sıddıkı sadakatle. Mesela gene haber veriyoruz. Resul-i Ekrem'i gören mutlaka peygamberi görmüş. Sakallı sakalsız. Pantolonlu şalvarlı. Entarili Arap kıyafeti, Türk kıyafeti. Neyse makamın Resul-i Ekrem'e kurbiyetin o şekilde görürsün. Resulullah aynadır çünkü. Mirattır. Ona bakan kendini görür. Peygamberi sakalsız görürsen bil ki senin sakal sünnette eksikliğine işarettir. Aynaya baktın, sakalın yoksa sakalsız görürsün kendini. Bunun gibidir mirat hakları. Mesela bundan nasıl istifade edeceğiz? Bir gün Resul-i Ekrem oturuyoruz mescitte. Sallallahu aleyhi ve sellem Sıddık Ekber. Seyyidina Ebu Bekir Sıddık gelmiş huzur-u saadete. Ya Resulallah, senden güzel yüzlü, senden tatlı sözlü hiçbir kimse dünyaya gelmemiştir. Bu güneş onun üzerine doğmamıştır demiş. Sadakla demiş Cenab-ı Peygamber ona. Doğru söyledin demiş. Arkasından Ebu Cehil gelmiş. Cehalet babası. Cahil kime diyorlar? Alim kime derler, cahil kime derler? Alim Allah'a bilene derler. Allah'ı tanıyana, Allah'a inanana, Allah'ı bilene alim derler. Cahil Allah'ı bilmeyene cahil derler. Ebu Cehil, Cehil babası gelmiş, ya Muhammed demiş, estağfurullah. Senden acı sözlü, senden çirkin yüzlü kişi görmedim demiş. Buyurmuşlar ki sadakta ya Ebu Cehil, ya Ebu'l Hakem. Doğru söyledin demiş Peygamberimiz. Sahabe iki zıt mütalayı peygamber tasdik ediyor. Bunun sırrını sormuşlar. Ya Resulallah, birisi sizi methetti, doğru dediniz. İkinci geldi zemetti, gene o da doğru dediniz. Bu nasıl şey deyince, ben bir mirat-ı mücellayım, bir aynayım, bana bakan kendisini gördü diyor. Umumi olarak böyledir. Ger kişi yahşi söyler, gah yaman söyler, kendini söyler. Güzel söyleyen, çirkin söyleyen kendini söyler. Güzel gören, çirkin gören kendini söyler gene. Kendi gördüğünü söyler. Gözüne yeşil gözlük takan kainatı yeşil görür. Siyah takan da siyah görür. Gözlüğüne pislik düşerse bir adam dünyayı berbat görür. Gözünü tathir et, gözlüğünü, gözünü temizle. Eğer kalbinde kirletirsen felakettir. O zat görmüş Cenab-ı Peygamber'i. Resul-i Ekrem'i görürseniz eğer müjde size. Eğer paylarsa, ya çarparsa, ya döverse, ya vurursa kork. Ama mutlaka görürsen şefaatine nail olacaksın. Bunu bil. Kimin şefaat edecekse mübarek cemalini gösterir. Şimdiki o zat, o borç yapmayan zat Medine'leri borç yapmış da bu yapmamış. İktisat etmiş. Dinle. Çok mühim onun anlattığım. Pek zevkli ama inşallah Allah zevkinden seni ve beni hissedar eder.
Resul-i Ekrem oturmuş, bir zat orada elinde büyük bir defter, rüyada manada. İşte sayıyorlar Medine'nin halkını. Ne kadar borcu var diyor Peygamberimiz. İşte şu kadar altın ya Resulallah der, ödeyin diyor Peygamber. Ödeyin, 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 böyle böyle gele gele Hacı Muhammed Recep'e gelmiş. Hacı Muhammed Recep ne kadar borcu var demiş Cenab-ı Peygamber o zata, defter sahibine. Demiş ya Resulallah bu sene o hiç borç yapmamış. İktisat etmiş, borç yapmamış deyince demek ki bize mühtaç değil demiş bu sene. Adam kalkmış demiş bir daha sefer borç yaparım demiş. Cenab-ı Peygamber madem gücüne yükleniyor bu borcu. İnceliği çok güzel inceliği var ama inşallah zevkine vardık inşallah. Bu aylar öyle. İsteyeceksin Allah-u Teala'dan. Kuldan istersen, o da bırakmış sözü. Kuldan istersen kul senden bir defa verir, iki defa verir, üçüncüde kaçar senden. Allah'tan istemezsen gücenir. Resulullah'tan istemezsen demek ki bize ihtiyacı yok der. Acaba anlatabildik mi? Biz ki günah ile aludeyiz. Bab-ı rahmete el uzatmışız. Resulullah'ı şefaatçi önümüze kılmışız. Cenab-ı Peygamber'i. Onun hürmetini isteyiniz. Ve vurmayacak hiç. Mah-ı Muharrem. Kapına geleni çevirme sakın ha. Bir Muharrem günü bir Müslümanın kapısı çalınmış. Bir Hacı Efendi'nin kapısı. Hacı Efendi kapıyı açmış, bir Hacı Efendi. Bak kardeşlerim, Allah gidenlere tekrar nasip etsin helal malıyla, helal parayla. Yine gitmeyenlere de helal malıyla, helal parayla, aşk ile Allah hacı nasip etsin. Yalnız insan hacca gidip geldikten sonra bazı kötü huyları var, kötü sıfatları var. Bunları atmak lazımdır, bırakmak lazımdır. Yine de şeytan taşlanır. Yedi taş atılır şeytanın başına. Üç tane şeytan vardır orada. İşaret böyle. Onun manası remizdir o. Allah'ın sevmediği şeytanın sıfatları vardır. Şeytanın sıfatlarını kendi başlarına o taşla remze de atarsın. Yedi sıfat. Ucup, kibir, riya, haset, gadap, hubuca, hubumal. İki de ona bağlı var. Afat-ı batın, afat-ı ferç. Bunlar bırakılacak. Çünkü hacca gitmekle iş bitmiyor yalnız. Bir adam zengin olur, bak dinle. Zengin olur fakat serveti tutmak meseledir. Hafız olur, hıfzı muhafaza etmek meseledir. Namuslu olur, namusunu muhafaza etmek meseledir. Etiketi bir anda mahvolur adamın. Hac da böyledir. 100 bin lira, 200 bin lira, 300 bin lira, 500 bin lira verirsin, hacca gidersin. Hacı olursun ama adam olmak kolay değil. Onun için demiş şair, deve hacı olmaz gitmek hele Mekke'ye, eşek derviş olmaz taş çekmeye tekkeye. Ne zalik? Ahlak-ı zemimelerimizi, kötü ahlaklarımızı ya bırakmak lazım. Acı damarını bırakacaksın, acı damarını. Sözün tatlı, yüzün tatlı, göynün tatlı olacak. İncitme. İncinme ve incitme. Ah alma.
Gelmiş hacının kafasına, hacı daha olmamış. Çünkü yine tekrar ediyoruz. Estaizu billah Kur'an'dan. Kavlun maruf hayrun min sadaka. Bir fakir senden sadaka istese, kovsan kapından, her şey berbat olur. Bir adama iyilik etsen, sonra o adam sana kötülük yapsa, kemlik etse, sonra o adamı karşına alsan, utanmaz herif. Sana yedirmedim mi, giydirmedim mi, şöyle desen, yaptığın iyiliği batıl edersin İslam'da. İyilik İslam'da karşılıksız olur. Yap bir iyilik, ad denize balık bilmesi halifi. Daha bizim hacı olmamış galiba, kapıyı çalmış bir adam, Muharrem'miş. Muharrem ayı içerisinde. Şey'en lillah demiş. Hacı efendi sana geldim, iltica ettim demiş. Garibim, fakirim, kimseden bir şey isteyemedim. Sen Beytullah'a yüz sürmüş insansın. Sen Kâbetullah'a yüz sürmüşsün. Ravza-i Mutahhara'ya yüz sürmüşsün. Resul-i Ekrem'in sana şefaati vacip olmuş. Bu nimetlere ermişsin. Ufak bir ihtiyacım var benim. Başka bir yere benim yüzümü sürtme. 50 lira. 50 lira, 50 lira ya. O devirde o kadar bir para işte. Türk parasıyla. Bugün tercüme edersek bugünkü parayla yani. Böyle bir şey. Aç kalmış adam. Bana yardım et demiş. Hacı bıkmış, pişmemiş de. Aman keşke hacı da olmasaydı. Hacca da gitmeseydi. Ulan kapımı açın dediniz be. Nereden hacı oldu? Tık kapıyı, tak kapıyı vurmuş. Fukarayı kapıdan kovmuş. Allah muhafaza buyursun. Burada bir şey, bir hikaye noktadan söylemeyeceğim. Geçemeyeceğim. Hikaye hikaye bağlayacak yani. Çünkü esas ahkamları tutamazsınız da hikayeyle tutarsınız ahkamları. Onun için anlatıyorum bunu. Ben hikayeci deme. Ahkamla anlatabilirim doğru doğru. Ama ahkam unutulur, hikaye kafada kalır. Kapı çalınmış, Halilullah kapıyı açmış. İbrahim peygamber. Saçı, bıyığı, sakalı birbirine karışmış, pis bir adam. Misafirim demiş. Ya İbrahim, dinin ne demiş? Ben ateşe taparım demiş. Allah'a şirk koşana benim evimde yer yok demiş. Lap kapı yüzüne kapamış. Oradan çıkmış o, gitmiş o nereye gittiyse Cenab-ı Hak irade etmiş. Ya İbrahim, Allahü Teala, bir sofra açtım dünyaya. Münkiri, mümini, sadıkı, kazibi, yalancısı, doğrucusu, namuslusu, namussuzu, kafiri, Hristiyanı, Müslümanı, eşini varsa işte o devirde. Müslümanı, mümini o sofradan yiyor. Sen kim oldun? O bana şirk koşuyor, onun ben rızkını kesmedim. Sen kim onu kapıdan çeviriyorsun? Git bul onu. Seni dostluktan işgal ederim ya İbrahim. Haliliyetten. İbrahim peygamber gitmiş, bulmuş, yalvarmış yollarda. Ve sırtını almış evine getirmiştir. Kulağında bulunsun. Müslüman akrep değil.
İnsan sokmaya. Yılan değil. Ha, onun için kavlun marufun hayrun min sadaka. Veremezsen şayet Allah versin, Allah kerimdir. İnşallah başka zaman veririm, kusura bakma filan diye gönder fukarayı kapıda. İnsan geldiği gibi melek gelir kapıya. Seni imtihana gelir. Seni imtihan eder, bilmediğinden değil, sana kendini bildirmek için sonra mülkünü ters çevirir. Kaç tane geliyor bana? Ama efendim ne yapacağım? Bu kadar zengindim, milyonlara maliktim, 10 param yok, intihar edeceğim diyor, borçlu kaldım diyor. Ya gelmişti bir melek kapısına, vaktiyle çıplaktı o. Bir melek kapısına gelmiştir, istemiştir, kovmuştur meleği. Güvenmiştir kendine, ben kazandım, sana ne oluyor diye, mülkün tersine dönsün demiştir o melek ona. Ondan sonra o tuttuğu altın toprak olur. Bir anda erir. Mala mülke mağrur olma dime var mı ben gibi bir muhalif rüzgar eser, savurur harman gibi. Koskoca padişahlar, dört kıtaya hükmeden padişah akşamdan hükmederken sabahleyin cellat elinde boyuna efendim ip geçirildi. Haberin var mı ondan senin? Tarihleri okusana. Akşam aziz, sabah zelil. Sabahleyin zelil olan akşam aziz oldu. Bir varlık var, bir kudret var. Allah! Düşmeyen, kalkmayan daima, daima kudret kuvvet sahibi. O. Kovdu, adam ağlayarak dışarı çıktı, iyi dinle. Komşusu orada bir Yahudi varmış. Müslümanın, o görmüş bu hadiseyi, çağırmış. Sen Yahudi deyip geçme. Nice ehli kitap var ki yarın ölüm halindeyken bazı Müslümanların imanı onlara verilecek, onların küfrü bizim Müslümanın boynuna yüklenecek. Ya boş gidilmeyecek ahirete. Yani birçok adam var öyle. Müslümanım diyor filan filan ama son nefeste imanı alınır, bazı gayrimüslimlere verilir. Onun da küfrü ona yüklenilir. Öyle olur bazen. Ya iyi ahlak sahibi ol. Sonuna bak işi. Kork. Son nefesten kork. Ne olacağım diye. Allah'tan kork evvela. Çok mühim Allah korkusu. Vera sahibi ol. Namazdan, namazdan, niyazdan ne haber? Hak'tan korkuyorsan namaza dur. Ölüm var. Unutma. Gence ihtiyara, paşaya, padişaha, krala, peygamberlere, velilere ölüm var. En sonunda cansat kapıya gelecek. Hani ibadet ve taatın nerede? Günahın çok. Hiçbir gün ah etmedin günahına. Belki ibadetini sayacaksın yani. Kaç bayram kıldınsa sayabilirsin ibadetini, yaptığın ibadet. Yahudi çıkmış kapıdan. Gel bakayım buraya, ne ihtiyacın var demiş. Hacı Efendi'yi kızdırdın demiş. O Müslüman din gayretiyle sen karışma demiş. O benim din kardeşim, beni kovar da döver de demiş. Canım fena bir şey söylemedik.
İhtiyacını görmedik galiba, ben sana vereyim. İster öde, ister ödeme demiş. Biz de insanız ya. Deyince ağlama başlamış öyle. Ödeyeyim demiş. Zorlamayacağım seni demiş. Ne vakit eline geçersin? Çok mu istediğin? 50 lira bugün parası. O diyor istediği şey. Al demiş. Efendim gitmiş adamcağız. Allah senin önüne çıkarsın bunu demiş. Allah senin verdiğin sadakayı senin önüne çıkardı mı hiç? Burada bir lokma, bir kuşa bir, bak bir kuşa bir çitlek verirsin, orada Allah evladını bağışlar. Kuşa bir yem verirsin. Kediye bu kadar ekmek verirsin, Allah evladını bağışlar orada senin. Ona haber vereyim. O gece bir rüya görmüş Hacı Efendi bizim. Rüyasında bir saray ama şairler bunu dile getiremez. Hayalleri de kafi değil. Cennet saraylarından bir saray. Duvarlarının, tuğlalarının bir bitnesi altın, bir bitnesi gümüşten incilerle süslenmiş. Aynen böyle öyle olacak. Sen de ve ben de. Bu da yani cenneti efal bu da. Bir de cenneti zat var. Aşıklara. En zayıf Müslümana Allah bu cenneti verecek. Duvarları incilerle, zümrütlerle, yakutla döşenmiş. Toprağı miskten. Huriler, hizmetçiler verilecek emrine amade. Sen burada fakir olduğuna bakma. Aslında sen sultansın. Gözünü olduğun vakitte rüya görüyorsun şimdi. Bu rüya bu, dünya rüyası bu. Öldüğün gün uyanacaksın. O vakit ayvah ben ne kadar zenginmişim yahu diyeceksin. İmanlıysan, Kur'anlıysan, ibadetliysen. Yo hep günah falan, hep vakit felaket o. Dinle. Üzerinde yazıyor Hacı Efendi'nin ismi. Hacı Hüseyin Efendi faraza. Hemen girmek üzere içeri girmek istemişler. İki melek çıkmış, dur demişler Hacı Efendi. Düne kadar bu saray senin idi. Dün bir fakir geldi, kapıdan kovdun. Komşun Yahudi, o fukaranın kalbini hoş ettiği için Allah senden aldı bu köşkü ona verdi. O Yahudinin ismini oraya asmışlar. Hacı Efendi bunu görmüş, uyanmış, eyvah, felaketin büyük. Çünkü biz sana diyoruz ki, imanın biri de imanın biri nedir dedi efendi? Gayba inanmaktır. Cenneti gördün mü? Görmedin. Ya cehennemi, ondan da haberin yok. Hepsi burada görebilirsin eğer. Mutu kable ente mutu sırrını fehmeyleyen, haşır neşri gördü bunda nefhayı sur olmadan. Burada da görebilirsin ama bakıyorsun görmüyorsun. Bakmakla değil, görmekle. Her bakan görmedi. Gören gördü. Görene, körene.
Gözsüze pünhan. Gözsüz göremez onu. Baş gözüyle değil, kalp gözüyle görülür. Ey mümin, sana şu müjdeyi vereyim. Eğer imanlı gidecek olursak vallahi ve billahi bak makam Muhammed'i yemin ediyoruz. Peygamberden aldığım şeyle yapıyorum bu yemini. Ölmeden gideceğim makamı, cennetteki makamını görmeden ruhunu vermeyeceksin Allah'a be. Allah gösterecek gideceğim makamı sana. Cennetteki makam derecatını. Öyle gideceksin. Hiç dünyaya bakmayacaksın. Bakın, şey ölüm acısını duymayacaksın. O kadar. Uyanmış Hacı Efendi sabah hemen Yahudinin kapısına. Tak tak. Yahudi inmiş. Ne istiyorsun Hacı Efendi? Merhaba demiş. Merhaba. Dün sen bir Müslümana buradan, fukara Müslümana yardım ettin değil mi? Ettim. Ne verdin? 50 lira verdim demiş Yahudi. Al şu 50 lirayı. O benim din kardeşimdir. Onun borcunu ben sana. Yok. Ben sana 50 lirayı oraya vermem demiş. Olmaz. Ben verdim 50 lirayı. Al sana 100 lira. Bizimki işi aç gözlüğe dökmüş. Saksıyı işletmiş yani. 200, 500, 1000, 10 bin, 50 bin, 100 bin, 200 bin, 1 milyon, 2 milyon, 3 milyon. Hiç Hacı Efendi uğraşma demiş. 100 milyon versen vermem. Bütün servetini versen gene vermem demiş. Niye vermiyorsun demiş. Neden yani? 50 lira. Senin gördüğün köşkü sarayı ben de gördüm. Bana verdiler demiş. Senin sarayı bana verdiler demiş. Ben gördüm onu. Allah'ın emirlerini seve seve yapar yani yerine getirir. Olsun Muharrem'de olursa Muharrem. Oruç tutuver. Oruç tutmaya kudretin yoksa dilini tutuver. Gıybet etme, küfür etme, kötü konuşma. Dilini zikrullah ile süsle. Tutmaya kudretin yok oruç tutmaya. Dilini zikrullah ile süsle. Ve amilü salihat. Salihat çok. Efendiler hayır ve iyi dinle, hayır hayır işini bir zerre dahi olsa ona koşarak gidiniz. Ona koşarak gidelim. Hayır zerre kadar. Zerre ne demek? Bak güneş vurduğu vakitte içeriden bazı tozçuklar kalkıyor. Onlara zerre derler. O kadar bir hayırlı iş olsa ona koşarak git. O kadar bir kötülük var mı bir yerde? Oradan firar et, kaç. Allah'ın gadabı, Allah'ın rızası nerede olduğu belli değil. Hangi ibadette Allah'ın rızası var bilmiyoruz. Hangi salihatta bilmiyoruz. Ama en ehemmi mühim olan dinin direği, Peygamberimizin gözü nuru, müminin miracı olan namaz. Aval-ü salat ve akamus salah, namazı ikame ederler. Akim kelimesinde tadil-i erkanı riayet ederek, hudu, huşu ile Allah huzurunda olduğunu bilir namazlarını kılarlar. Ve atevü zeka, zekatlarını verirler. Birisi ibadeti bedeniye namaz, zekat da ibadeti maliye. Zekatı verilmeyen malların cezasını anlatmıştık Ramazan'da sizlere söylemiştik. Hadi böyle hemen bir kesime olan söyleyelim. Zekatı verilmeyen mallar, onlar o gümüşler, o altınlar neyse onun bedeli cehennemde kızdırılacak. Sahibinin alnına, yanına, yüzüne, göğsüne, arkasına bastırılacak.
Onlara azab-ı elimiye tebşir et Habibi Muhammed. Müjdele azab-ı elimi. Biriktirdikleri zekatı, vermedikleri zekatı ateşte kızdıracağım onların. Önlerine, arkalarına, sağlarına, sollarına bastıracağım. İşte biriktirdiğiniz parayı tadın. Onun tadını diyeceğim diyor Cenab-ı Allah. Gene seyyutabikûne ayet-i kerimesinde de hadis-i şerife sabit Ebu Hüreyre hadisi, zekatı verilmeyen mallar iki başlı yılan olarak sahibinin boynuna dolanacaktır. Kendini kurtarmak istediği vakitte niçin benden kurtulmak istiyorsun? Ben senin dünyada pek sevgili malındım. Kimseye vermeye kıyamazdım diyecek. Bahil edip veremediği mallarını boyunlarına dolayacağım diyor Hazreti Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'de yani ayet-i kerimede. Zekatını verenler, ibadet ve taatını edenler, amal-i salihatte bulunanlar için, onlar için diyor Cenab-ı Hak korku yok. Gittikleri yerde korku yok. Bıraktıklarına üzülmeyecekler. Bütün dünya senin olsa öyle bir nimet Allah sana verecek ki bıraktığına üzülmeyeceksin. Hiç mesabesinde sana verilen nimete nispeten. Bütün dünya senin, Allah öyle nimet verecek ki o nimet yanında bıraktığın mal hiç mesabesinde onun hiç üzüntü yok. Korku da yok. Gittiğin yerden, gittiğimiz yer korkulu bir yer. Bir çukur kazıyor, içine koyuyorlar bizi. Orası ahiretin kapısı. Tek başına. Yani sana, bana da var, sana da var. Kim kurtuluyor? Balık yese balık onun kabri olur. Balık yutsa köpek balığı kabri ne olur senin? Hakka giden kapı olur, balığın karnı olur. Denizde boğulsa öyle. Tayyarede ölse gene öyle. Kurtuluş yok hiç. Onun için gel şimdi biz bu şey yapalım, bu Muharrem Müslümanların yılbaşısıdır. Sene başıdır. İbadete başlayalım. İbadet ediyorsunuz diye sizden ibadet başına para da istemeyeceğiz. İmamlar, müezzinler, cami. Yaptığınız size. Hemen başlayın bakalım. İbadet-i taata. Allah size ibadet-i taattan zevk versin. Öyle bir zevk bulacaksın ki hiçbir şeyde öyle zevk yok. Ne zevk yaparsan yap akşamdan sabahleyin berbat olursun. Vicdanen böyle, vicdanın varsa eğer. Kalben böyle, vücudan böyle, bedenen böyle. Fakat Allah'a yapılan ibadetler ve taatlar, aşk, muhabbet, zikrullah, bunlar seni dinç kılacak. Zevka sefaya girdirecek. Doyamayacağın bir zevk duyacaksın. Allah ile sevişeceksin. Daha ötesi var mı? Resulullah ile buluşacaksın. Daha ötesi var mı? Güzellerle buluşacaksın. Burada gördüğün güzel değil senin. Güzel gördüğün yakında gözünün nuru sönecek. Buradan çapakları akacak, burnu akacak, berbat olacak, kokacak. Seni öyle güzelliğe tarif ediyorum ki, seni öyle güzelliğe davet ediyorum ki, hiç güzelliği solmayacak o. Allah güzelliği o. Muhammed güzelliği o. Mana güzelliği o.
Bir kısamız daha vardı ama artık bu hafta bırakalım yoğurdum iyicene. Hadi kâfi. Ya Rabbi, şuraya toplanan kulların ve ben fakir, sırf senin rıza-i şerifin ve senin Habibinin rızası ve onun yolundan yürümek üzere senin evine davetli olarak geldik ve senin davetine icabet ettik. Ya Rabbi, biz kulken evlerimize davetli bir misafirlerimize ikram ederiz. Haşa sen padişahlar padişahısın, bizi kapından, evinden mahrum gönderirsin. Şu mübarek Muharrem ayında bizleri taltif et. Hüseyin'in kanı hürmetine bizi buradan boş çevirme. Şakavetimizi saadete kalbet çevir. Gönüllerimizden dünya muhabbetini çıkar. Kesemize çok para ver ama paranın muhabbetini kalbimize koyma. Bizi namertlere muhtaç kılma ya Rabbi. Aziz et, biz Müslümanız. İslam dini azizdir. Müminler azizdir, bizi aziz et ya Rabbi. Bizi namertlere el açtırma. Şu mübarek günde senin rızayı şerifin tahsil eden aşıklar zümresine dahil kıl. Bizi şefaat-i Ehl-i Beyti Mustafa ile taltif et ya Rabbi. Vallahu yedi ila darisselam ve yehdi men yeşâ ila sırat-ı müstakim.